Lezzetin adresi sıfır altı. Nefis Pratik Tarifler Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kabak sinkonto yapıyoruz. Sadece tatlısı olmaz, yemeği olur, çorbası olur ve çok lezzetli mezesi olur. Meze olarak kullanabileceğiniz kabak sinkonto yapıyoruz. Yöresel lezzetlerden iki dilim kabağım var. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hemen tarifimize geçelim. Kibrit kutusu büyüklüğünde ne fazla ince ne fazla kalın olacak şekilde kabaklarımızı dilimleyelim. Dikkat edin, elinizi kesmeyin. Böyle bir lezzet yok. Tam mevsimiyken mutlaka denemelisiniz. Misafir sofralarınıza, kendi sofralarınıza yakışabilecek çok lezzetli, harika bir tarif. Kabaklarımızı tenceremize alalım. Dilerseniz fırında da yapabilirsiniz ama ben kavurmayı daha çok seviyorum. Üzerine şöyle biraz zeytinyağı ilavesi yapalım. Biraz tuz ve biraz suyla birlikte ocakta pişirelim. Şöyle üç adet sarımsak kullanıyorum. Sarımsakları şöyle patlattığınızda antibiyotik değeri ikiye katlanacaktır. Şöyle de ince ince bir güzel kıyalım. Ve soğanımız var. Bir adet büyük soğan kullanıyorum. Soğanlarımızı da para para doğrayalım. Şöyle bir adet de mor soğanım var. Soğanlarımızı da üzerine bir güzel dizelim sarımsaklarla birlikte. Şöyle hafiften içlerini çıkartalım.
Ağzına kapağını kapatalım ve yumuşayana kadar pişirelim. Kabak sinkontomuz pişti. Çok pratik zaten. Lokum kıvamında muhteşem bir lezzet. Bu aşamada dilerseniz bir beş dakika kadar fırında pişirebilirsiniz. Ama ben hiç gerek görmüyorum. Ben fırında da pişirmek istiyorum derseniz fırında da şöyle beş dakika kadar öldürebilirsiniz. Soğuduktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt ilavesi yapalım. Ve bol acı biberli sos. Zeytinyağında hafif pul biber ve toz biberi erittim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Sokak canlarını unutmayın. Lokum gibi değil, gibisi fazla. Afiyet olsun annem.